Efendim merhaba. 3 Temmuz 1853. Osmanlı tarihinde gerçekten büyük bir yer etmiş olan Kırım Savaşı'nın başladığı, fiilen silahların patlamaya başladığı tarih olarak önümüzde durmaktadır. 1853 Osmanlı tahtında Abdülmecid Han vardır. Abdülmecid Han'ın padişahlığı sırasında Rusların saldırmasıyla, tabii çeşitli sebepleri var, Rusların saldırmasıyla Osmanlı'nın Ruslar karşısında savaşa girmesi, arkasından da İngiltere, Fransa ve Avusturya'nın Osmanlı saflarında müttefik olarak Ruslara karşı savaşmaya giriştikleri büyük bir savaştır. Yani bir dünya savaşı gibi bir olaydır Kırım Savaşı. Tabii tarafları söyledik. Bir tarafta Rusya, bir tarafta Osmanlı ve onun yanında da İngiltere, Fransa ve Avusturya. Osmanlı'nın durumunu birazcık inceleyelim. Osmanlı, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanı ile zor durumlara düşmüş. Rusya ile Hünkar İskelesi Anlaşması'nı imzalamak suretiyle Moskova muhtaç olmuş kendi valisine karşı. Bunu hazmedemeyen Avrupa devletleri de araya girmek suretiyle Osmanlı'da bir takım islahatlar yaptırma mecburiyetini kendilerine yükleyerek Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı bertaraf etmişler ve o tehlikeyi Osmanlı'dan uzaklaştırmak suretiyle Hünkar İskelesi Anlaşması'nı feshettirmişler ve Osmanlı'nın Rusların kucağına gitmesini engellemek suretiyle de bir dünya dengesini oluşturmuşlar idi. 1839 Gülhane Hattı Hümayun'u işte bu sebeplerle ilan edilmiş idi. Neler vardı Gülhane Hattı Hümayun'unda? Elbette hepsini saymak mümkün değil. Ancak Müslümanlarla gayrimüslimlerin o tarihten önce belli şekillerde yine eşit davranılması kendilerine ama belli esaslar dahilinde ayrı hukuk uygulamak suretiyle götürülürken bu olay efendim 1839'dan itibaren de tamamen eşit hale gelmişler Kıyafet mecburiyeti ortadan kaldırılmış, gayrimüslimlere askerlik yolu açılarak Osmanlı ordusunda gayrimüslimlerin görev yapmaları sağlanmış, vergi açısından efendim eşit olmuşlar Osmanlı tebaasıyla ve Osmanlı tebaası içinde bulunan Müslümanların hoşnutsuzluk alametleri de ortaya bir bir çıkmaya başlamış idi. Bununla kalınsa neyse Osmanlı içinde bulunan çeşitli milliyetler, Sırplar, Rumlar, efendim Ermeniler ve diğerleri, onlara da milliyetçilik duyguları aşılanmış olduğundan Gülhane Hattı Hümayunu ile efendim bunların milliyetlere kaşınmış olduğundan dolayı, ayrıca Osmanlı sınırları içinde bulunan çeşitli din ve mezheplere mensup insanların bu din ve mezheplerinin hassasiyetleri kaşınmak suretiyle mesela Ortodokslar, Katolikler, Protestanlar, Ermeni Kilisesi ve diğerleri gibi bunların da hassasiyetleri kaşınmak, bunların himayesini de yabancı batılı güçler veya Rusya'nın himayesine verilmek ve onları gayri resmi bir şekilde himaye etmelerini sağlamak suretiyle de Osmanlı içinde ayrılık tohumlarının ekildiği, nifak tohumlarının saçıldığı bir dönemdir. Kısacası gavura artık gavur denilemeyecek bir döneme girilmiştir. Öyle döneme girilmiştir ki Osmanlı efendim bürokratları, vezirler, hatta vezir-i azamlar yabancıların emri altına, onların elini öperek herhangi bir icraata girişmeleri mümkün olması suretiyle de Osmanlı mülkü üzerine zaten hasta adam damgası yemiş olan Osmanlı'nın bu şekilde çeşitli uzuvları yabancı kontrol altına sokulmuş oluyor ve yabancılar Osmanlı'yı istedikleri gibi yönetme veya yönlendirme, mülke istedikleri gibi müdahale etme şansını da ele geçirmiş oluyorlardı bu ıslahat fermanlarından dolayı. Hatta ve hatta muhterem izleyicilerim, 1856 yılında ilan edilen ıslahat fermanından sonra bu fermanın Osmanlı içinde bulunan azınlıklara ve diğer din mensuplarına, mezhep mensuplarına tanımış olduğu ıslahatların Paris Anlaşması'na geçirilmek suretiyle yabancıların kontrolüne resmen verilmiş olduğunu, tıpkı bugün Avrupa Birliği'nin ülkemize müdahale etmesi gibi belki ondan da daha ileri müdahale şansları doğmuş ve Osmanlı mülkü çatırdamaya başlamıştır. 1839 Gülhane Hattı Hümayun'unu ilan ettiren Mustafa Reşit Paşa, Bu yeni duruma, yani 1856'da ilan edilmiş bulunan İslahat Fermanı'na ve bu fermandaki maddelerin Paris Anlaşması ile İngiltere'nin, Fransa'nın ve Rusya'nın kontrolüne resmen verilmiş olması dolayısıyla dudağını ısıracak, endişelerini belirtmek zorunda kalacaktır. Mustafa Reşit Paşa bile. Yabancılar o kadar küstahlaşmışlardır ki Osmanlı bayrağına hilalin yanında haçı düşündüklerini açıkça ilan etmeye, cüret etmeye başlamış olduklarını görüyoruz. İşte bu şartlarla bir olay meydana geldi. Nedir bu? Zaten Rusya öteden beri emelleri itibariyle sıcak denizlere inmek için her türlü çabayı gösteriyordu. Neden sıcak denizlere inecek? Çünkü dünyayı sömürebilmek için denizde olması lazım. Denizlerden donanmayla yürümesi lazım. Bunun için de boğazlardan geçmesi gerekiyor. Veyahut da Akdeniz'e, Ege Denizi'ne kıyısı olan bir yerden sarkması gerekiyor. İşte bunun için de Çar Deli Petro'dan itibaren Rusya Osmanlı'nın ezeli ve ebedi düşmanı haline gelecek, sıcak denizlere inmeye çalışacaktır. Rusya işte tam da bu sıralarda 1850'li yıllarda bu hastalığı nüksedecek ve yeniden kendisini sıcak denizlere götürecek yollar arayışına girerken bir bahane bulmakta gecikmeyecektir. Çünkü Rusya'nın bir politikası oluşmuştur bu olaylardan sonra. Her 20 senede bir Osmanlı'ya vurması lazım. Her 20 senede bir savaş çıkarması lazım ki Osmanlı hiçbir şekilde güçlenmesin. Osmanlı hiçbir şekilde kendinin önünde Akdeniz'e karşı bir set olması ve bu settin yıkılamayacak kadar güçlenmesini önlemesi lazım. 20 senede bir savaş açması lazım. İşte 1830'larda yapılmış bulunan anlaşmadan sonra 1850'li yıllarda yeni bir savaşın peşine düştü Rusya. Bahane bulmakta gecikmediler. Nedir bu? İşte ıslahat fermanları ile efendim kontrol ettikleri Osmanlı içindeki din mensuplarını harekete geçirdiler. Nedir bunlar? Ortodoksları, Ortodoks mezhebine mensup olanları Ruslar himaye ediyor gözüküyorlardı. Katolikleri İngilizler himaye ediyor gözüküyorlardı. Protestanları Fransızlar himaye ediyor gözüküyorlardı. Veyahut da Protestanlarla efendim Katolikleri İngiltere, Fransa değişik de söylemiş olabilirim, yanlış söylemiş olabilirim. Netice değişmiyor. Yabancı güçler Osmanlı içindeki din ve mezhepleri kontrol etme, onların himayesine soyunma durumları var idi. İşte bu durumda bulunan Kudüs, Kudüs'te biliyorsunuz Osmanlı idaresi Yavuz Sultan Selim Han'ın 1516 yılından itibaren Kudüs'ü ele geçirmesiyle Osmanlı kontrolüne girmiş olan bir Kudüs ve Mescid-i Aksa. Muhterem izleyicilerim, Kudüs'te her üç dinin mensupları da bulunuyordu. Her üç dinin, yani Yahudiliğin, Hristiyanlığın ve İslam'ın kutsal saydığı yerler ve makamlar var idi. Üstüne üstlük Hristiyanların Ortodoksu, Katoliği ve Protestanı birbirlerine rakip duruma geliyorlardı orada üstünlük elde edebilmek için. İslahat fermanlarıyla, Gülhane Hattı Hümayunları ile efendim bunların idaresi kendilerine verilmiş oluyor idi. Osmanlı baktı ki Protestanlarla Katolikler, Ortodokslarla Katolikler kapışmaya, efendim didişmeye başladılar. Bunun için ıslahat fermanlarında yazılı olmasına rağmen idareyi kendisi aldı Osmanlı ve orada nizamı sağlamak suretiyle yeniden bir Kudüs'te ibadet etme serbestliğini savunmaya çalıştı. Bunun üzerine de Rusya harekete geçti. Sizin Katolikler, pardon Ortodokslar üzerine himayeniz mümkün değil. Onları biz himaye ediyoruz. Onların haklarını çiğniyorsunuz diye ağır bir nota verdi Osmanlı'ya. Maksat elbette Ortodokslar değil idi. Maksat Osmanlı'ya savaş açabilmek, bir bahane üretebilmek idi. Yunanistan da bunları destekledikten sonra işte demin arz ettim 3 Temmuz 1853 yılında kendilerinin bu notaları reddedilmesi üzerine harekete geçecekler ve Batı cephesinde ileri harekete geçerek efendim Osmanlı'ya karşı savaş ilan edip fiilen de ileri harekete geçmiş olacaklar. Ve işte bu olaya da, bu bahaneye de, Kudüs'teki bu bahaneye de makamat-ı mübareke meselesi denilmektedir tarihimizde. Mübarek makamlar meselesi. Kısa süre sonra Ruslar Silistre'ye kadar gelecekler ama Silistre'de sert bir kayaya çarpacaklardı. Orada Musa Paşa'nın, efendim burada Musa Hulusi Paşa'nın savunmasıyla karşılaşacaklar. 80 bin kişilik ordu ve 130 topla Mareşal Paskevich kumandasındaki Rus orduları efendim gelecekler, Silistre'yi kuşatacaklardır. Osmanlı'nın ise ancak 10 bin askeri vardır ama Musa Hulusi Paşa gibi bir kahraman bu askerlere kumanda etmektedirler.
Orada çok çarpışmalar oldu. Defalarca huruç hareketi yapıldı. Defalarca efendim çarpışmalar sağlandı ve neticede 9 Rus generali öldürülmek, arkasından 15 bin ölü ve 20 bin yaralı da vermek suretiyle Silistre'de muhasarayı kaldırmak zorunda kalacaklardır. Tarihimize geçen şanlı Silistre müdafası işte bu olaydır. Ve Namık Kemal, vatan şairi dediğimiz Namık Kemal, Vatan yahut Silistre diye bir eser yazarak Silistre müdafasını efendim bizlere aksettirmiş olacaktır. Musa Hulusi Paşa önce Maraşal rütbesiyle ödüllendirilecek ama kısa süre sonra da o da şehit olmuş olacaktı Silistre'de. Muhterem izleyicilerim, Ruslar donanmalarıyla Sinop'a gelecekler. Sinop'ta bir baskın düzenlemek suretiyle binlerce sivilin öldürülmesi ve Sinop'un yakılmasıyla neticelenen Sinop faciası burada olacaktı. İşte bu safhada yabancılar Rusların güçlenmesinden endişe ederek kendilerine Akdeniz'de bir rakip meydana gelmesinden korkarak Avusturya, Fransa ve İngiltere Osmanlı'nın yanına gelerek Ruslara bir ultimatum verecekler ve fiilen savaşa dahil olacaklardı. Ve yabancı güçler Osmanlı donanmasıyla birlikte birleşecekler, Sivastopol'u muhasara edeceklerdi Rusların elinde bulunan. Sivastopol'da gerçekten kahramanlık destanları yazılacak. Aylar süren Sivastopol kuşatması zaferle neticelenecekti. İşte mehterimizin zaman zaman çalmış olduğu Sivastopol Marşı da bu olay üzerine yazılacaktı ki sözleri şöyleydi. Sivastopol önünde yatar gemiler, atar nizam topunu da yer gök iniler. Yardımcıdır bize kırklar yediler. Aman da padişahım izin ver bize, İzin de vermez isen dök bizi denize. Aman padişahım emir ver bize, zafer haberini verelim size diye başlayan ünlü Sivastopol Marşı işte burada yazılmıştır. Efendim 3 yıla yakın süren savaştan sonra Osmanlı ve müttefikleri zaferle çıkacaklar ama bir toprak kaybı veya kazancı pek olmayacak. Ancak Rus tehlikesi bir 25 yıl daha, çünkü 20 yılda bir savaş açacaklardı, bir 25 yıl daha geri atılmış olacak. 1877-93 Harbi'ne kadar Ruslarla yeniden bir savaş olmayacak. İlk telgraf hattı işte bugünlerde döşenmiş olacak. İlk tren yolu İzmir civarında Osmanlı'da bu yıllar içinde ihtiyaca binaen ortaya konulacak, tesis edilecek ve ondan sonra da bu işler tren yolları ve telgraf hatları geliştirilecekti.
Bu savaşın sonunda imzalanan Paris Anlaşması ve 1856 yılında ilan edilen İslahat Fermanı ve Osmanlı içindeki yapılan ıslahatlar Paris'teki anlaşmaya geçirilecek ve Osmanlı fiilen yabancıların efendim din ve milliyet kontrolü altına girmiş olacak. Arkasından hasta adam adım adım efendim Abdülaziz Han'ın saltanatı, arkasından 5. Murat Han, arkasından Abdülhamit Han derken İttihat ve Terakkicilerin eline memleket geçecek ve 1918 yılının 30 Ekim'inde Mondros Mütarekesi ile Osmanlı artık fiilen sona ermiş olacaktı. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Bereketle kalın.